Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'dayız. Free Fire'ın güncellenmiş haliyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Free Fire'da ne mi yapacağız? Evet. Ne yapacağımızı size söyleyeyim ben. Birazcık hatta oyunun sesini kısayım. Arkadaşlar, yapacağımız şeyler bunlar. Hatta pardon. Yarın okul açılacağı için, yarın da pazartesi arkadaşlar. Pazartesi okul açılacağı için ben bir okul öncesi bir iki video atacağım arkadaşlar bugün. Hadi o zaman çok uzatmadan başlayalım. Free Fire'ın başlatması birazcık uzun sürüyor. Ama arkadaşlar şu tahtadaki var ya, siyah tahtadaki şeyler çok korkunç değil mi ya? Bizim karakter zaten cadı gibi. Yemin ediyorum bizim karakter var ya, Japon güncellemesinden gelen bir karakter arkadaşlar. <laughs> Şu an yani çok korkunç yani bu seriye, seri diyorum, bu güncellemeye en yakışır karakter bence bu arkadaşlar, değil mi? Yani bana göre bu. O zaman çok uzatmadan başlayalım ya. Artık başlayalım. Başlasın artık. Neden acaba böyle bekletiyor arkadaşlar? Biz o sırada birazcık ön ayarlara falan bakalım. Hemen buradan lava bakalım. Allah Allah. Çok bir şey yok ya. Kasaya bakalım. Sıkılmamak için artık. Aa, o başladı lan. Aa, o tepki birazcık değil. <laughs> Neyse artık o zaman başlayalım ya. Çok baş biz beklettim ya.
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
Hop. Arkadaşlar silahlarımıza bakın. Silah. Ben direkt şuraya doğru koşuyorum. Güvenli bölge açılıyor. Oy, Hüseyin Bot gibi başladık kardeşim. Nerede bu adamlar? Gelin lan. Gelin. Buradan güvenli bölge açılıyor. Bizimkiler nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Uy. Arkadaşlar. Allah, çok sıkıntı lan bunlar. Hop. Gelin lan. Sizden korkan sizin gibi olsun. Bak bak nasıl kaçıyorlar arkadaşlar, bakın. Nasıl kaçıyorlar bakın. Bakayım arkadan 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 arkadan. Yardım, yardım edin lan.
First blood.
Lan siz de ya başlarım lan. Wow. Gelin lan buraya. Wow. Çok. Nerede lan bu?
Double kill.
Lan. Oh. Ya.
Triple kill.
Ca. Zafer budur. Japonların gücü adına. Heh. Şimdi biz hangisini alalım? A K kırk yedi var mı? Bu neymiş? Ben A K alacağım ya. A K yok herhalde. Sniper'da alabiliyor muyum? Bekle ben bir şunu alacağım. Allah başka alamıyorum. Şunu alayım ya. Şu nasıl bir şey? Tamam havalı gözüküyor. Koş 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 koş. Oradalar mı? Allah Allah. Nerede lan? Koş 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 koş.
First blood.
Lan sniper geliyor bana.
Double kill.
İşte budur. Oh yeah. Burada ne seçelim? Bu sefer bir sniper. Sniper alalım.
Burada kaynaklar var.
Bir de pompalı alalım. Pompalıyı istediğim zaman sıkmak için aldım arkadaşlar. Sıkıldığımda bunu sıkacağım. Pompalı pardon, bu pompalı. Topuna sıkarım ha. Topuna sıkarım ha. Kış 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 kış. Nerede lan bunlar? Neredesiniz lan? Burada başlamış bak bunlar. Aha bak bizimkiler orada. Gelin lan. Koş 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 koş. Arkadaşlar sniper'la saldırıyoruz. Hatta direkt bir taramalıyla gerek. Taramalı iyidir. Her zaman taramalı. Evet. Hadi öldüreceğiz. Çak lan. Ben seni ölümle öldürüyorum lan.
First blood.
Bam.
Double kill.
Lan siz birbirinize can mı verirsiniz? Can mı verirsiniz lan? Can mı lan? Oh yeah. Beni eklemek isteyenler benim adım arkadaşlar Lamborghini on dört. Ben neden Lamborghini koydum da Bugatti koymadım ya. Burada ne alayım mesela? Kask alayım. Kardeşim. Hızlı hızlı seçmemiz lazım. Ee, bir şundan alacağım. Bir de taramalı istiyorum ben, taramalı. Ee, ha, oy arkadaşlar geldiğimiz yere bakın.
Burada kaynaklar var.
Neredeler bunlar? Allah Allah. Neredeler lan bunlar? Böyle bir şu botların takası yok lan. Aha gördüm. Harbiden gördüm. Yok, bu bizimkiymiş. Allah'ım bu ne ya? Aha buradalar.
First blood.
Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayır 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 da bayır lan.
Double kill.
Hayır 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 hayır, bize de bir tabak ayır oğlum. Bize de bir tabak ayır tabak. Arkadaşlar ben şu an çok iyi geçti. Çok iyi ya. Tekrar mı oynasak? Bence bir geri dönelim. Nubia falan girelim bir. Üf, bizim karakterin havalara bak, havalara. Havalara bak. Havalara. Yok istemiyorum kardeşim. Arkadaşlar çok iyiydi bence bu maç. Bir diğer maçı da yaparız ha. Bir diğer maçtan sonra zaten videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu ne oldu? Kötü olmadı ama neyse. Lobiye bir dönelim. Hadi bakalım arkadaşlar, lobide ne yapıyoruz? Lobby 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 lobby. Lobby'de videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani vazgeçtim. Diğer videonun gerisini diğer videoda arkadaşlar. Videonun devamı diğer videoda devam ettireceğim arkadaşlar. Diğer videoyu izlemeyi unutmayın. O zaman bye bye.